Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün DACİA LODGY iki bin on beş model bir beş dizel motora sahip doksan beygir. Ön kısımda bizi böyle bir panjur karşılıyor. Burada mercek farlarımız mevcut. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bu aracın iç incelemesine geçtik. Aracımızda koltuklardan başlayacak olursak koltuklarda havalı, yani havalıyım da inim kalkma özelliği var. Şöyle üç kademeden oluşuyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir koltuk yatırma ve kaldırma özelliği mevcut. Her zamanki gibi ileri geri her arabada olduğu gibi mevcut. Aracımız altı vites, beş ileri bir geri olmak üzere. Evet arkadaşlar, bu tarafta. Evet arkadaşlar, burada dört cam otomatik bizi bekliyor. Burada kapı kilitleme değil de arkadaki camları kilitleme tuşu mevcut. Elektrikli aynaların fonksiyonları mevcut. Şurada A S R tuşu açma ve kapama mevcuttur. Bu tuş boş, herhangi bir hız sabitleme falan olursa buradan şey yapabiliriz. Burada bizi bir klima karşılıyor, böyle dönebilir. Güzel kullanılabilir. Bu sol tarafta devir göstergemiz, ortada hız göstergemiz. Burada yol bilgisayarı mevcut. Yol bilgisayarında herhangi ayarı yapabiliriz trip tuşuyla. Evet arkadaşlar, burada iki tane e, klima çıkış boruları karşılıyor bize. Etrafı krom kaplı. Buradaki göğsümüzün çerçevesi de krom kaplamalı. Dörtlü flaşörümüz mevcut. Kapı kilitleme tuşumuz mevcut. Şurada böyle bir gözümüz mevcut. E, İçine fazla bir şey koyamayız ama biz birkaç tane maske ve ruhsatı falan koyabilirsiniz. Aracımızda iki tane airbag var. Bir burada, bir de burada olmak üzere. Klimalara gelsek arkadaşlar, manuel bir klima karşılıyor bizi burada. Klimaları anlatmama gerek yok, zaten çoğumuz biliyoruzdur bunu. Ee, alt tarafta iki tane bardaklığımız karşılıyor bizi. Şurada küçük bir gözlük cebi olarak kullanılan cep var. Burada vites topuzumuz, el frenimiz karşılıyor bizi. Şurada bir çakmaklık girişi mevcut arkadaşlar. Şöyle şu arkada da bir on iki voltluk çıkış mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar şurada şöyle bir torpido bizi bekliyor. İçi biraz kalabalık. Şurada ayrı bir göz var. Burada şöyle bir telefonluk hani diyebilirim, hani belge falan koymak için işe yarayabilir. Şurada bir dar bir ceplik lazım. Gördüğünüz gibi kolonya şişesi zar zor sığıyor. Dediğim gibi camlarda otomatik krom kaplamalı kapı açma kapama şeylerimiz var. Arkadaşlar şurada bizi güneşlikler bekliyor. Güneşlikler aynalı, ışıklı değil ama aynalı. Orta aynamız mevcut. Burada da aynı şekil, fakat burada kartlık koyma gibi şeyimiz var. Şurada da bir aynalığımız mevcut.
Güneşlikler böyle çıkarılabilir. İkisi de aynı şekil. Şimdi evet arkadaşlar, sol ön kapımızda şöyle az önce de bahsettiğim gibi dört cam otomatik ve arka camları kilitleme tuşu mevcut. Şurada küçük bir cepliğimiz. Şurada ne işe yaradığını fazla bilemedim. Bir ceplik daha mevcut. Şurada şık bir görünüme sahip Dacia yazısı mevcut bizde. Arkayı inceleyecek olursak arkadaşlar, benim boyum bir seksen. Ona göre inceleyeceğiz. Kendi yapıma göre ayarladım. Evet arkadaşlar, benim boyum az önce de bahsettiğim gibi bir seksen. Az önce kendime göre ayarladım şoför koltuğunu. Diz mesafesi gayet güzel, dört parmak. Tavan mesafesi mükemmel, beş parmak ve daha fazlası mesafe var. Rahatça şöyle yayılarak oturduğunuzda biraz dizleriniz sıkışabilir ama boydan hiçbir kastınız yok arkadaşlar. Koltuklarımız üç koltuk, üçü de yatabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hafif. Gördüğünüz gibi bunlar kalkabiliyor arkadaşlar. Birazdan bagajı incelediğimizde daha detaylı gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkada bizi böyle bir kapak kapı karşılıyor. Şurada fren lambası mevcut, şurada arka cam silme suyu. Şöyle bir sileceğimiz mevcut. Cam güzel, gayet güzel görüntü. Şöyle bir sileceğimiz mevcut. Yarısını kadar yapıyor. Şurada yine bir Dacia amblemi. Şuradan açma kapama anahtarla da açabiliriz. Şöyle bir Lodgy yazısı ve karşılığı bu pakette beyaz olarak da geliyor ama bu düşük paket olduğu için yok. Şurada geri, geri vitesi taktığımızda uyarıları çalıştıran sinyaller mevcut. Şurada reflektörlerimiz mevcut arkadaşlar. Akşamları iyi işe yarıyor. Evet arkadaşlar, şu tuşa basarak açılıyor ama sonra kendine açılabiliyor. Şuradan kapatmak için bir yer bulmuşlar. Gayet güzel kullanışlı. Bunun bazı paketinde yedi kişilik olduğu için burada da emniyet kemeri mevcut. <laughs> Dediğim gibi ticari amaçlı kullanıldığı için biraz zor kullanmış araba. Şurada şöyle bir gözüm mevcut. Kriko falan koyulmuş. Kullanılabilir. Şurada bir ışık aydınlatmamız var. Buradaki kırıldı arkadaşlar. Burada da mevcut. üç koltuk yatabiliyor. Bagajın genişliği gayet güzel. Her türlü ihtiyacınızı karşılayabilir arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar aracı böyle inceledik. Hatalarımız olduysa yorumlarda bildiriniz. Es geçtiğimiz yerler falan varsa onları da bildirirseniz seviniriz. Her gün daha iyi olmak için çalışıyoruz. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sürüş videomuzu izlemeyi de unutmayın. İyi günler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me free.